Ya bu adam kandırdı beni galiba. Silikonlarım söndü. Gideyim de tekrar yaptırayım.
Aha o kar geliyor.
Söndü bunlar, söndü.
Ne söndü abla, Allah'ını seversen hani üstüme gelişine bak. Dampeli kamyon gibi ya.
Yeniden yap bunları, kaldır, tamam mı?
Kaldırırız, o bizim işimiz. Panik yok, panik yok. İlkinde hata almış olabilir. Yeni bir teknoloji buldum, efsane. Sizi damper teknolojisiyle tanıştırıyorum. Estetikte çığır açıyorum. İlla beyaz gömlek giymemize gerek yok. Biz de bu işi yaparız. Sen merak etme, seni akşama yetiştireceğim ben. Hazır mısınız?
Hazırım, yap çabuk.
Tamam olduğunda okey de bana. Kaldırıyorum.
Kaldır kaldır, çok olsun çok.
Veriyorum.
Ver ver ayol ver.
İyi mi?
Ha, biraz daha.
Bak gümülerse karışmam, garantisi yok bunun.
Gümlemez,
Ağır indirme, ağır kaldırma, birden kaldırma. Kaldır.